Uzmanlar yaklaşan yılbaşı nedeniyle sahte içkiye karşı vatandaşları uyarıyorlar. Özellikle sahte içkinin ne kokusundan ne de renginden anlaşılacağı ifade ediliyor. Ancak sahte içki tüketildiğinde insan sağlığı üzerinde kalıcı hastalıkların bırakıldığı ifade ediliyor. Hocam şimdi yaklaşan bir yeni yıl ve akabinde de bununla birlikte sahte içki. Peki sahte içki nasıl anlaşılır? Sahte içkinin bıraktığı izler nelerdir?
Sahte içki kokusundan ve tadından anlaşılmaz. Sahte içki tüketimden sonra bir takım belirti ve bulgular ortaya çıkar. Buna bağlı olarak anlaşılabilir. Baş ağrısı, mide ağrısı, bulantı, kusma, halsizlik, koma, deliryum, bayılma, nöbet havale geçirme gibi çok farklı skalada bulgularla ortaya çıkabilir. Ve bu bulgular ortaya çıktığında bir sağlık kuruluşuna hızlıca başvurmak gerekir. Hastalığın tedavi başarısı ve ölüm oranının azaltılması bir sağlık kuruluşuna hızla başvurmayla, tedavinin erken başlanmasıyla ilintilidir. Sağlık merkezlerinde neler yaparız? Öncelikle bir antidot tedavisi uygulanır. Sonrasında hastalara e, diyaliz endikasyonu, diyaliz tedavisiyle vücutta dolaşımda bulunan bu toksik alkol uzaklaştırılır. Bunun dışında serum takviyesi, B bir, B altı vitamini, folik asit gibi takviyelerle de vücut desteklenmiş olur.
Peki hocam e, e, bu sahte alkolün bıraktığı en büyük sıkıntılar nelerdir?
Öncelikle şöyle söyleyeyim. E, alkol tüketimi fikrinde olan kişiler güvenilir merkezlerden alkol almalılar. Bandrolü olmalı. E, kapağı düzgün bandrolle kapatılmış olmalı. Kare kodlu olmalı. Nerede ne şekilde üretildiğini tüketiciler tespit etmeli. Bunun dışındaki güvensiz birimlerden alkol kullanılmamalı. E, bu etkiler mutlak tedavi başarısı getirmeye, yani uygulanan tedaviler mutlak başarı getirmeyebilir. Kalıcı bir takım semptomlar olabilir. En sık gördüğümüz kalıcı görme kaybıdır. Kişi hayat boyunca görme yeteneğini kaybetmiş olabilir. Karaciğer toksitesine bağlı bir kronik karaciğer hastası ya da bir karaciğer nakli bekleyen hasta pozisyonuna düşebilir.
Böbrek yetmezliği gelişebilir. Hayatının geri kalan kısmını diyalize bağlı olarak geçirmek zorunda kalabilir. İlimizde de yaklaşık üç dört yıl kadar öncesinde toplu bir sahte alkol tüketimine bağlı olarak durum yaşandı. Bu durumda on iki tane vatandaşımız hayatını kaybetti. yirmi civarında vatandaşımız ise kalıcı bir takım problemlerle hayatını devam ettirdi. Hayatları kurtuldu fakat hayat boyunca da bazı sağlık problemleriyle uğraşmak zorunda kaldılar.
Hocam e, özellikle kokusundan ve e, renginden anlaşılmaz dediniz. Peki bu yaş önemli mi sahte alkolde?
Şöyle söyleyeyim, e, tabii ki kişinin vücudunun tolerasyonu önemli. Genç insanlarda daha e, miktar olarak fazla miktarlarda bu semptom ve bulgular ortaya çıkabilirken vücudu yorgun, altta yatan eşlik eden hastalığı olan karaciğer böbrek yetmezliği gibi veya daha ileri yaşlarda e, daha erken ve daha şiddetli semptomlarla seyredebilmektedir.